Kafam şişti be.
Ay, düştünüz mü? Buz getireyim mi? Keşke Murat da gelseydi. En sevdiğim şarkı bile çaldı. Sustum aşkım, dinliyorum. Bir, iki, üç, tıp. No comment hatta.
Aferin. Bak canım, ben tüm salaklıklarına rağmen seni seviyorum ve seninle evlenmek istiyorum.
Gerçekten mi?
Gerçekten, ama bir şartım var.
Söyle aşkım, ne yapayım? Senin için her şeyi yaparım. O kadar heyecanlıyım ki.
Rahat ol. Ben gerçekleri ayna gibi görüp sana söyleyeceğim.
Gerçekten mi?
Senin bir derdin var. Ama biz bunu çözeceğiz inşallah.
Evet, bir derdim var. Nasıl bildiniz?
<laughs> Gerçekler benden kurtulamaz çünkü.
Hah geldi o öküzüm, dağınık kaldı buralar.
Abicim açsana ya.
Geldim geldim. Nerede kaldın abicim ya? Neredeyse maç başlayacak.
Abicim anca trafik vardı.
Ver şunu.
Araba baktım. Valideye uğradım. Anca gelebildim.
Nerede lan bunun yarısı? O kadar para veriyorum sana.
Ya abi şişenin kapağı açık kalmış. Yolda gelirken döküldü.
Yalan söyleme, çarparım ha.